Allah, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars, ben şöyle gözükeyim ama ben oyuna bakıyorum, size de bakıyorum. Oyuna e, size bakmış gibi gözüküyor. Bu arada çok tatlış gözüküyorum burada. Neyse. Burada, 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 burada. Neyse. Mis gibi gecelerimiz, eğlencemiz. Arkadaşlar benim şu an hedefim dört bin kupaya ulaşmak. Çünkü yani aslında altı yüz bin, ben bunu istiyorum. Bana ne? Mis, şu an on sekiz karakterim var. Ali Eren sen de bak bak. Sonra ben Ali Eren arkadaş hediyesini vermesini isterim. Ama vermeyecek büyük ihtimal. Mis gibi gecelerimiz, eğlenceliyiz. Biz bu şehrin geceleriyiz. Esmer ve bela bela biliyorum. Kafamızı yoruyorlar biliyorum. Ayna ayna anlat ona, yalnızlık ne başa bela. Her yer karanlık ama korkma, sarıl bana sevgilim. Allah Allah Allah, son sözüm bu sana. Ölüyor e, ölüyor de. Herkes gibi olmasam da ben de yine iyiyim. Allah. Bakın şu bana şuradan ateş edemezsin. Ateş edemezsin. Öleceksin. Öleceksin. İntikam. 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 Pam pam. İntikama. İntikama. Pam. İntikam pamı. Pam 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 pam. Allah öldük. Mis gibi gecelerim. Kaç yıl oldu gelmedin. Yoldan geçeni. Yoldan geçmiş mevsimler, mevsimlerimi. Arkadaşım olmuşsun. Sen benim arkadaşım Şimşek. Allah. Arkadaşım Şimşek. Arkadaşım eş. Aha beni biri izliyor. Yes. Çok seviniyor. Arkadaşım eş. Aa, aa, aa. Ölüyorduk. Arkadaşım eş. Arkadaşım eş. Çık çık pa pa. Çık çık pa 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 pa. Çık çık pa. Çik pav, çik çik pav, pav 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 pav. Evet neyse. Arkadaşlar şey yapıyorum, burnumun şurası kaşındı. Aha şurada biri var, bana tuzak kurama. Ama vardı arkadaşlar. <gasps> Aha burada varmış, burada. Hmm.
İyi oldu, iyi oldu. Pams. Pams, Pam Stars, Pam Stars. Hey, ben Allah. Çık çık. Ben de buradan Ali Erenlere vurmayı seviyorum. Her gece vuruyorum. Allah babaannem geçti. Pam para pam pam ram param ram pa pam ram pa pam ram pa pam pies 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 smash. Mis gibi. Dur. Oo, onların şeyi çok az. Bize ateş etseler de zaten Allah arkadaşlar arkadaşlar bize ateş etseler de onlarınki dört. Arkadaşlar onlarınki dört. Düşünün bir. <laughs> Benim çirkinliğim oradan. Neyse ama maç bitsin umurumda değil. Şu da bana ateş ediyor zaten. Görüntüm de olan. Boys. Jingle bells, jingle bells, jingle bells. Arkadaşlar. Aa, ateş hızı. Merhaba. Merhaba ateş hızı. Ne haber? Tım tırıtım. Aa, arkadaşlar. O davet ettiği için ben yönetemiyorum. Yönetemiyorum yani. Kulübüme. Kiss my eyes, you face. Arkadaşlar ya kendimi şurada görünce sinir oluyorum. Çok değişik gözüküyor. Sanki başka bir yere bakıyorum. Ay Allah. Yoo! Arkadaşlar sinir oluyorum böyle şeyler. Babam arıyor. Alo baba. İşe mi gidiyorsun?
Bak pis adama bak.
<laughs> Videodayım.
Pis adama bak, pis adama.
Evet, bay bay arkadaşlar. Evet. Kendinize iyi bakın. Şarjım yok çünkü.